Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum da bir deneme kontrolü. Arkadaşlar maalesef kötü bir haberim var. Eski kanalımı kaybettim maalesef. Bu da üzücü oldu da bu kanalda daha güzel içerikler, daha güzel videolar atabilirim arkadaşlar. Şimdi maçımıza girelim. Arkadaşlar bir de normalde bugün almayı planlıyordum da alamadım. Yarın arkadaşlar yeni Brawl Pass alacağım. Yeni Brawl Pass'in direkt Brawl Pass Plus alacağım. Onun da videosunu atarım kanala da bir saniye bir şeyler ayarlamam lazım. Sesim şu an iyi geliyordur. Heh. Şimdi ne girelim? Siz de oyuna girmeden önce 18.000 kupa oldum. Efsane bir stratejisinin içine Angelo çıktı benim de. Önce Doinos Angelo çıkarmıştım. Bugün hadi Angelo'yu deneyelim. Tek hesaplaşmaya girek. Arkadaşlar bu yeni kanalıma destek olup videolara like atıp abone olup bildirim zillerini de açmayı unutmayın. Bu videoda yani bu kanalımda daha güzel içerikler yapacağım eski kanalımda. Ve arkadaşlar bu kanalın da abonesini işte yükseltmemiz lazım arkadaşlar. O yüzden elinizden gelebildiği kadar destek olun bana. Ve kanalıma abone de olmayı unutmayın. Biraz bakalım. Altta Frank var. Ben Angelo hiç oynamam ya. Angelo'yu da hiç oynamam ki ya. Dur la, Rosa öleceğiz. Hayır. Geber artık ya, geber artık, geber geber. Neyse biz. Ben bir daha hayatım boyunca Angelo oynamam. Olsun arkadaşlar, o Brawl Pass videosu geldikten sonra bir video daha açacağım, bütün buff'leri fullüyorum diye. Buradan bütün sınıf arkadaşlarıma ve rehberlik hocama selam olsun. Şu an onlar video izliyorlardır. Özellikle Şebeş ve Barış arkadaşlarım, onları çok seviyorum. İyi iyi arkadaşlarım, seviyorum onları. Onlar da kanalımı hep takip ediyorlar. Siz de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar işte. Ne yapalım, ne yapalım. Frank Baba'yla bir savaş topu giriyor. Arkadaşlar Minecraft mesela Minecraft Granny videoları gelsin mi? Ona göre söyleyin de çekeceğim işte.
Gel lan buraya şöyle. Biz kim şöyle kesmek kim amına koyayım ya. Küfür etmeyelim arkadaşlar. Arkadaşlarımız videolarda uyarmış. Talha küfür etme diye. Tamam, etmeyelim biz de. Ya bu bir çocuk kanalı alt tarafı. Ya, o. Benim üstüme atlayacak zaten amına. Canım az gördü. Canım az üstüme atlıyor da küfür etmeyelim ya. Burası çocuk kanalı. Çocukları kötü örnek olmayalım. Şimdi kenara açacağım. Ultiyi aldım. Bu yüzden Darryl ultiyi alıp üstümüze atlayacak. O yüzden şöyle. Geber lan sen de. Helal lan Surge. Surge harbi adamsın ya. Helal Surge. Güzel oynadı adam orada ha. Ya sen gel buraya aga. Hadi ne Talha Surge. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ya. Bak. Ultim boşa gitti. Keşke atmasaydım. Alan sattı. Ya küfür yok. Hayır senin hiper. Ay senin hiper var. Hadi. Ana. Geber. Tamam ben şimdi sizin neyse. Ultiyi sallamayacağım. Aha. Hoş geldiniz. Gebersen. Daryl helal lan. Helal lan Daryl. Ultiyi de yapıştıralım. Şöyle gel artık. Adamın hiper ultisi varmış Daryl. Daryl'a geberdi. Ben de hiper ulti bastım arkadaşlar. Bir daha bastım. Helal lan takım. Takım harbi iyi oldu. Surge'e like atalım eder. Helal 7'ye 2 oynadı adam. Lan ne yapsın? Arkadaşlar aklımda yeni bir seri daha var. Sıfır hesap kasma videosu. Yani onu da çekeriz videoyu. O hiç oynamadığım karakterler oynayacağım. Mesela Penny. En son ben hediye kutusundan Pop Penny çıkardım da Penny hiç oynamıyorum ya. Penny nerede gider?
Ödül avı. Fener'in başı gidebilecek bir yer var mı? Valla burası var, ödül avı. Karakter bu aralar hiç oynamıyorum. Yarın kutudan Poppen'i çıkardım. Da neyse. Ama ben Poppen'i güzel bence. Gizemli kostüm beleş. Bak. Gel lan buraya. Ne geber artık ne? YBŞ ne alaka? Ultimi atacağım şuraya. Ya oğlum mal mısın? Duvarı niye kırıyorsun? Ben oraya taretimi atmışım. Ya gebereceğiz ya. Attım şuraya. Of! Helal lan takım. Bir saniye. İşte. Ay yürü git lan. Kendi vallahi uzun zamandır oynamıyorum da. Uf, güzel palyaçomuzu. Palyaçomuzu basmazsak olmaz da. Helal helal ya. Bizim takımda iş görüyor. Helal. Altıncı kime atak? Vallahi mendi. He, oğlum ikimiz de güzel, adam 6'ya 1 oynamış ya, helal. Bu arada takıma gelen kişiler iyi ya. Ne seçelim? Oynamadım eski karakterlerden. 8 bit.
Carl is my name.
Bakıyorum da bir.
Biology is my game.
Diğerleri de bu aralar oynamıyorum da şu adama da bir yeni kostüm alak geride.
Go fetch! I'm a cool cat.
Şu.
Last!
Noel Baba Stu var. Acaba spor.
Slytherin Stew is here for
Acaba efsane bir kostüm spor Stu'yla mı girsem? Noel Baba Stu'yla mı? Destan kostüm de. Noel Baba Stu'yla girelim. Yine ödül av hadi. Noel Baba Stu güzel anga. Anga dedim pardon. Aga bir de yarın yeni kostümleri alacağız işte, Stu'yla girelim. O da güzel.
You crazy?
Ondan sonra size işte birazcık sohbet edelim.
Sugar and spice.
Eskiden bize benimle hep dalga geçerlerdi oyuna ilk başladığımda. Hep bot derlerdi bana. Bot derlerdi işte. Yine kaybettik. Bot derlerdi. O zaman ilk oyun zaten oyun ilk oyunum yani, bilmiyorum da oyunu. Oyunu daha yeni oynamışlar, sonra prolaştık.
Sonra oyunda ustalaştık. Sonra kupamız arttı. Kupamız hala az bir de. Bugün 10 18 bin kupa olduk da o kadar da yeterli bir şey değil. Sen bir gel. Hayır hayır hayır. Kaç. Oğlum gebereceğim, ne yapıyorsun ya? Öldürme. Öldürme. Şöyle rozetimizi bassak da. Oğlum öleceksiniz amına. Küfür yok. Tamam. La geberiyorsunuz la. Baba piro be. Yani Stu harbi iyi. Aa, Rüzgar kardeşimiz aktifmiş. Oğlum ya hadi daha. Neyse. Ne yapalım? Hadi oynamadığımız kan.
Move those feet to the boombox beat. To the boombox groove.
Burada bir ara Postal Brock çıktı. Zaten Brock'la bayağı bir kostüm çıktı. Şerif yardımcısı Brock mesela.
Time to move to the boombox groove. It's go time.
Ranger Brock.
It's time to level up.
Postal Brock'la gireceğim. En son çıkan kostüme şey çıkmıştı. Şerif yardımcısı Brock çıktı.
Gotta get that loot. Gotta get that loot.
Buna girelim. Postal Brock. İyi ya. Zaten çok kişi beyler, ben Brock'u iyi oynarım. Bak güzel oynadığım karakterle Brock'um iyi. Sonra Colt'um iyi. Frank'im iyi. Ondan sonra zaten main karakterim Crow olduğu için Crow'un da güzel oynarım.
It's go time. Let's do this.
Of tam da. Bana Frank'im. Gel sana bir ulti kasalım. Ulti makinesi. Oo, kardeşim bize bir ulti verir misin? Kardeş bize bir ulti ver ulti. Nerede la bu? Aa orada. Ben yine vurayım mı sana? Ananı al.
Don't do that.
Spike var ananı. Ananı satayım. Kaç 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 kaç.
Boombox, baby.
Adama yardım ettik ya. Adam ulti basmış, üstümüze geliyor.
Oh no, you didn't.
Arkadaşlar gebereceğiz az da. Bana ulti vere. Frank'cim bana bir ulti verir misin? Ah.
Ananı satayım, şaka yaptım. Frank'cim gider misin? Frank. Mal ya. Evet. Bak Brock'un dediği aynı. Aynı diyorum arkadaşlar ya. Brock'un dediği haklı bir de. Easy. Easy ne demek? Kolay demek. Kolaysınız oğlum. Gelin lan, kimse beni Brock şeyde yenemez. Altta 7 yüklü Bibi var ya. Ananı. Aksar. Aa, ananı ya. Evet, kazandık. Ne yapayım oğlum ben 9 yüklü Bibi. Bir de Bibi hızlı bir karakter. Bak ya. Bulla mı oynasam? Bulla oynuyorum da.
Lead guitar for the win!
Poco. Vallahi doğrusunu söyleyeyim, bu aralar Carl hiç oynamıyorum.
Detecting seismic activity. Triangulation rocks the nation.
Hangi kostüme gireyim?
Triangulation rocks the nation.
Ya karanlık savaşla gireyim. Ama elmas. Ödül avayla girek de ödül avının bir haritasına bakalım. İyi iyi, ödül avı girek. Arkadaşlar son kez diyorum, kanala abone olup like atıp bildirim zillerini de açmayı unutmayın. Bu kanalı da büyütelim. Hatta amacımız artık ne biliyor musunuz? Bu kanalın abonesi eski kanalımda daha çok abone olsun arkadaşlar.
Uncover the mystery of history.
Daha çok abonesi olsun. Amacımız bu. Daha güzel içerikler açacağım ben. Eski kanaldaki içerikler de güzel de bu yeni açacağım kanalda, yok, eski kanalımı kaybettim de yeni açacağım kanalda daha güzel içeriklerim olacak. Ne zaman burada Carl oynamıyorum ki ya. Ananı satayım, bayağı öldürüyor. Oha bana.
I'm eroding. Carl is my name.
Karşıda 3 tane uzakçı var, ben ne yapayım? Zaten bizim takım da uzakçı aslında. Ben Carl oynuyorum. Ya mevzu yetmiyor. Gel şöyle baba. Bak bak, en çok kırmızı olan Piper bile.
I don't love this.
Brock artık bir şey yap. Aslanım. Arkadaşlar tabii bana bir süper verin de. Gel lan buraya. Ananı satayım, geberemez. Lan mermisi. Bir. Aldım ben ultimi. Ultimi doğru zaman. Helal lan. Helal lan.
I don't love this.
Benim Carl'ım şaka mı? Carl çok güzel oynar. Şöyle. Helal lan takım. Bizim takım güzel güzel ha. Şansa kadar bütün maçları kazanıyoruz ha.
Eymen. Abi isteğimizi kabul. Bilmiyorum da yine de davet edeyim bu kim? Davet ettim. Hiç tanımadım birisi.
Great spot!
Siz bana yorumlarda ID'nizi yazın da sizi de ekleyeyim.
Don't be crying.
Aşamalı mı kassak da? Aşamalı başka videolar kasalım. Ne oynak ne oynak.
Turbo time!
Max. Valla Melek Max çıkardığımdan beri pek oynamıyorum oyunu. Ödül avına girmek ya. Çok. Harita çok şey açık. Çok uzakçılık bir harita da. Neyse veririz. Piper, Juju Bull. Piper sıkıntı değil de Juju Bull da sıkıntı aslında da.
Let's go, come on, zip zip!
Normalde ben bu Max'in yeni kostümünü alacaktım. E-Store Max'i alamadım ya. E-Store Max çok güzel ha. Ben normalde E-Store Max'i alacaktım da.
Who did that?
Ya okey. Ananı satayım. Oğlum karşıdaki Piper bot gibi. Takımımızda yine bir AFK var da biz yine de taşıyoruz. Tabii benim sayemde taşıyorlar.
Faster than lightning!
Şurası açılsın diye.
Max to the max!
Alakalı.
More energy drink.
Ananı satayım ölüyor. Gel geberttik birisini. Oğlum yine de iyi oynuyoruz la. Aksesuar baslarını kaçabilirdim de. Rico şu elmasları al.
Turbo time!
Ya sen gel buraya.
Kablam!
Adam bir sıkıntı yaptı ya.
Pow! Zap! Sizzle! Did someone hit me?
Geç artık şuradan. Aa bak bak dana bul. Bütün elmaslar bunda.
Crashing! Crashing!
Ya Rico gözünü seveyim vurun şu buna. Halala bunu.
3, 2, 1, blast off!
Allah elmasları çabuk çabuk çabuk. Oğlum alsana.
Did someone hit me? Crashing! Crashing!
Ben malım ya. Aksesuar basıp kaçacağımı. Aa adamlar alıyor şimdi.
No time, gotta move!
Lan nasıl? Oğlum bütün elmasları mı düşürdünüz siz?
Max to the max!
Ben daha ne yapayım aga ya?
Sorry, didn't see you there.
Aga ben daha ne yapayım ya? Bütün takımı ben istedim. Bildim. Oradaki en pro kişi bendim bir de. Al adamı da öldürdüm. Ben daha ne yapayım aga ya?
Blam, pow, zap, sizzle.
Kaça kaç oynamışız bakalım. 6'ya 3 oynamışım amına koyayım. Saplamışım. Ve bizim takımda iki tane Rico olmasına rağmen.
Yes, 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 yes.
Max'im de iyiymiş la benim. Max mi kalksam acaba? Baya bir oynarım Max'i. Zaten Piper bottu.
Batter up. Mr. Bat says hi.
Piper'da. Piper diyorum ya. Bir dakika olsun yok.
Beautiful. Fan out, everyone.
Looks like crime's out of business.
Arkadaşlar, video bu kadar olsun. Vali yeni videolarda görüşmek üzere ve bye bye.